Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. İlk kameralı Arknights videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel eventimizi bitiriyoruz artık ve burayla bayağı bir uğraştım abi. Ve şimdi sizlerin karşısında şu videoda şöyle artık bitirelim istiyorum. Tabi burada alacağımız karakter şöyle Kal'sit arkadaşımızın karakteri Kal'sit 90 level. Bir de 3. skill'i 3. Master'da mı diyeyim, 3. ustalığında. Şöyle takımı görüyorsunuz abi zaten. Hadi başlayalım. Şimdi yavaş yavaş teker teker hepsini yaparız. Yani umarım hata falan yapmayız çünkü hani hata yapmamak için baya baya bir uğraştım. Ve hani normal şartlarda bitirebiliyordum ama ben video içerisinde bitirmek için birazcık uğraştım yani, bekledim. Şimdi abi Mithral skin'i açalım, bekletelim hadi. Şimdi direkt yaratığı buraya koydum abi. Kapatsın burayı. Şimdi 18'e geldiği anda şeyi koyacağım. Healer'ımız Nightgate ya buraya performer'i falan da koyabilirsiniz.
私に 巡ってき
O artık size tamamen kalıyor. Şimdi şeyin skill'i gene dolacak. Bir de bende hızlı dolmasının sebebi abi biliyorsunuz Mithril bende şey abi.
万物を一元に収めるは、シャシャ楽々の境地に こそある。
Ha, skill'i 3. seviyede yani siz öyle düşünün. O yüzden birazcık daha yüksek kalıyor. Şimdi bunu da böyle yaptığımız anda abi geriye ne kalıyor? Surtur'u şuraya koymak. Şu ikisi kesinlikle öldürmemiz lazım. Yani şunlar neyse de bunları kesinlikle öldürmemiz lazım. Şimdi yavaş yavaş burayı öldüreceğiz. Şimdi bu mesela canlanmasında hiçbir sorun yok abi. Canlandı, gördünüz mü? O yönden hiçbir sıkıntımız yok. Şöyle yapalım. Hemen hızlıca kullansın. Bitti abi.
私に指図するな。
Şimdi buraya kadar tamam. Şimdi şu kısmı halledeceğiz. Zaten iki tarafa da koyduk Ling'in karakter yaratıklarını mı, ejderhalarını. En azından ölmüyorlar abi. Ya mesela benim Ling'in şey olması da avantaj yani. Şimdi abi bu yavşak gelip de burayı mahvetmesin diye şöyle bir yok edelim şunu. Aslında gerek yoktu Phantom'a da. Biz yine de ne olur ne olmaz diye koyalım abi. Şimdi Ling'in skillini artık kullanma vakti geldi çünkü burası bayağı bir dolmaya başladı. Şimdi bu yavşak buraya geldiği zaman artık Kal'sit'i koymaya başlayacağım. Kal'sit'i böyle koyacağım abi. Şeyin skillini de biraz kullanalım. Herhalde bu son kullanışımız falan olur abi. Aynen öyle. Artık buradan da şeyi alıyorum. Şunları yok ettiği zaman bunu buradan alacağım abi.
悪くない場所だ。
Şu şekilde yapacağız abi.
私に設立、砂に沈みて、宗師未だ報いず。私に指図、敵もに私。
Direkt kullandım abi. Hiç acımadım, kullandım. Çünkü şimdi mesela bunu yok etsinler.
Hadi biraz hızlı, hızlı, biraz hızlı.
私に指図するな。
Şeyi çektim çünkü ölebilir orada ve ölmesini istemiyorum abi yani açıkçası.
私の雪力、砂に沈みて、創始 未だ報いず。
Hadi biraz hızlı. Bu burada kalsın. Aslında biraz erken kullanmış da olabilirim abi, onu söyleyeyim sizlere.
鏡に映りし己が顔が見えるか？
行くよ。
Hadi hadi.
言われなくてもエーバテイ。状況はどうした？言われなくても分かってる。階級戦場に積もる恨みはいつか散らん。
Daha da fazla gelmez zaten diye düşünüyorum.
最適な役目を果たす。
İşte bu burst damage atıyor ya abi. O yüzden hani gerçekten şeyin yaratığı çok güçlü oluyor. Başka da adam kalmadı yani. Şunu artık buradan da çıkarabilirim. Hatta şeyin belki skill'e dolarsa onu da o şekilde kullanırız abi.
悪くない場所とした。
Hatta şeyin tek başına bile yeteceğini düşünüyorum.
言 われなくてもエーバテイ。
Bitti. <laughs> Koçum benim. Sakın. Sakın bana abuk subuk iş yapma. Yani biliyorsun yükleme ekranı da donduğu zaman bana sıkıntı çıkarıyorsun sen.
命 尽きるま でそれが私たちの宿命でしょう。
Tamam abi. Bitti. Yani artık bu saatten sonra bitti yani. Bizim yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Ve güzel oldu. Bunu da almış olduk. Bilmiyorum challenge modunu yapar mıyım yapmaz mıyım? Hiçbir fikrim yok o konuda abi. Zaten bir iki günü kaldı eventin. Onda challenge modlarını yaparsam da belki videosunu da çekerim. Belki de çekmeyebilirim. Hiçbir fikrim yok o konuda. Ama burayı kesinlikle yapmam lazım ya. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki Arknights videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın demeden önce abi, tabii ki de Discord kanalımıza katılmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hani ben de orada çok aktif oluyorum. Orada sohbet muhabbet ediyoruz. Her türlü konudan sizleri de oraya bekliyorum. Ve ayrıca bana bir küçük destekte bulunmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.